Telepati binlerce yıldır her tür mesajı paylaşmak için kullanılmaktadır. Özellikle de insanların iletişiminin olmadığı zamanlarda. Telepati yoluyla kişisel olarak iletişim kurmadan bile başka bir kişiye düşüncelerini ve hislerini gönderebilirsin. Dünyanın başka bir yerinde yaşayan birine duygularını ileteceğin sinyaller bile gönderebilirsin. Tabii ki gönderdiğin sinyalin alıcısının seni tanıması gerek. Sevdiğin kişiye sinyaller gönderdiğinde seni daha sık düşünmeye başlar veya nedenini bilmeden duygularına yanıt verir. Neredeyse herkes bir şekilde telepatiyi sevdiği kişiye mesajlar göndermek için kullandı. Ancak çoğu bunun yaptıklarının farkında bile değil. Aşkının hayalini kuran bir genç, uzun süredir görüşmediği kocasının eve dönmesini hasretle isteyen bir kadın, birbirlerinin gözlerine bakan ve birlikte gelecek düşünen bir çift telepatik olarak sinyaller gönderiyor. İnsanlar neden telepatik olarak sinyaller gönderiyor? İnsanların telepatik olarak sevdiklerine sinyaller göndermelerinin nedenleri ruh eşlerini bulmayı düşünüyor olmaları, karşılıksız aşka sahip olmaları, eski sevgilileriyle tekrar bir araya gelmek istemeleri, sevdikleri biriyle ilişkilerini iyileştirmek ve güçlendirmek istemeleridir. Aslında insanların telepatik olarak sinyaller göndermelerinin en yaygın nedeni onları sevdiklerinden ayıran duygusal ya da fiziksel mesafedir. Mesafe telepatik sinyal gönderirken bir engel değildir ve alıcının nerede olduğunu veya onunla ilgili diğer bilgileri bilmene gerek yoktur. Alıcı tam karşında oturuyor veya dünyanın başka bir yerinde geziniyor olabilir. İlk başta telepatik olarak sevgi göndermek zor olabilir. Ancak birkaç seanstan sonra bağlantının kurulmasının daha kolay hale geldiğini ve bağınızın güçlendiğini hissedeceksin. Bunun nedeni alıcının bilinçaltında gönderdiğin sinyale alışması ve yavaş yavaş alınan duygulara güvenmeyi öğrenmesidir. Telepatik sinyal tutarlı bir şekilde gönderildiğinde etkilidir. Bu nedenle her gece uyumadan önce burada bahsedeceğim uygulamayı kullanabilirsin. Bu uygulamaya ne kadar zaman ayırmak istediğin tamamen sana bağlıdır.
İlk önce meditasyon halinde rahatça oturabileceğin sessiz bir yer bulman gerekir. Daha sonra vücudunun ve zihninin gevşemesine izin ver. Bu adımda vücudunu meditasyon durumuna hazırlaman gerekir. Yavaşça nefes al. 4'e kadar say ve nefesini tut. 4'e kadar sayarak nefesini ver. Bu nefes egzersizi uyumlu bir zihin durumuna ulaşmana yardımcı olacaktır. Gözlerini kapat ve aşk enerjini göndermek istediğin kişiye odaklamaya başla. Fiziksel görünümünü hayal et ve sanki karşında duruyormuş gibi görüntüsünü gözünün önüne yerleştir. Ardından bu kişiye karşı hissettiğin en saf duygulara ve derinliklerinde hissettiğin sevgiye odaklan. Vücudunu ele geçiren bu güzel duyguyu hisset ve enerjiyi kalbinde merkezle. Kalbinin niyetlerini yeniden değerlendir. Sevginin nazik, saf ve iyi niyetli olduğundan emin ol. Herhangi bir negatif enerji veya kötü bir niyet hissedersen tüm bu olumsuz yönleri bırakarak hızlı bir temizlik uygulaması yap. Sonra şu cümleyi tekrarla. Sevgimi koşulsuz ve ön yargısız olarak gönderiyorum. Sevdiğim kişinin eylemlerini kontrol edemem. Onu beni sevmesi için zorlayamam. Ancak sevgimi kabul ederse ona ulaşabilirim. Bunları söylerken sesli olmana gerek yok. Sadece mesajı kalpten inanarak söylemelisin. Dikkatini yeniden içindeki sevgiye odakla. Ancak bu sefer odağını özellikle hayal ettiğin kişiye olan duygularına çevir. Kişi için derin ve şefkatli sevgiyi hisset. Vücudundaki tüm sevgiyi kalbinde odaklanmış, yüksek enerjili merkezi bir konuma çek. Bu sevginin gelişen ve büyüyen bir enerji gibi hissedilmesine izin ver. Sevdiğin kişiyle bağlandığınız ve sevginizi birbirinize göndereceğiniz bir kordon hayal et. Bu bağlantı kalbinden kişinin üçüncü gözüne doğru gitmelidir. Bu kordonu hayal et ve zihninde gerçeğe dönüştür.
Şimdi kalbinde topladığın tüm enerjinin kordon boyunca oluşturduğun kanaldan geçmesine ve sorunsuz bir şekilde seyahat etmesine izin ver. En az 10 dakika devam ederek sürekli enerji akışına izin ver. Ona gönderdiğin sevgi dolu enerjiyi hissedip hissetmediğini anlamak için telepatini kullan. Sevgi enerjisinin o kişi üzerindeki etkisini arttırmak için bu aşk terapisini dilediğin sıklıkta günler boyunca tekrarlayabilirsin. Sevgi enerjisi zihni ve bedeni iyileştiren, dönüştürücü ve canlandırıcı bir enerjidir. İnsanların üretebileceği en saf enerjilerden biridir. Kalp çakralarımız bu enerjiden muazzam miktarlarda üretme potansiyeline sahip olduğundan bol miktarda bulunur ve varlığı sona ermez. Bağlantının eskisi kadar güçlü olmadığını veya gönderdiğin sinyalin ulaşmadığını hissedeceğin zamanlarda olabilir. Bunun nedeni alıcının bazı nedenlerden dolayı bilinçaltından uzaklaşıyor olabilmesidir. Gönderdiğinden farklı bir sevgiye ihtiyacı vardır. Sevgi gönderdiğin kişinin ihtiyaçlarına karşı duyarlı ve sezgisel olmak önemlidir. Gönderdiğin his dışında başka tür bir sevgiye ihtiyaç duyduklarını fark ettiğin bir zaman olabilir. Bir kişinin farklı sevgi türlerine ihtiyacı olduğunu unutma. Örneğin besleyici, ilgili, destekleyici, sakinleştirici, yatıştırıcı, rahatlatıcı, tatlı, nazik, güven verici ve bağışlayıcı. Bağlantında yanlış bir şeyler olduğunu hissettiğinde alıcının nasıl hissettiğine dair fikir edinmek için sezgini kullanmaya çalış. Sevgi göndermek, vücudunun ana enerji merkezlerinden biri olan kalp çakranın sevme kapasitesini geliştirir ve uyarır. Gönderdiğin sevgi bedenini dolduracak, fiziksel, duygusal, zihinsel ve ruhsal sağlığın için harikalar yaratacaktır. Videomu izlediğin için teşekkürler. Telepati ile ilgili daha detaylı bilgiler edinmek istiyorsan açıklama kısmındaki telepati eğitimime katılabilirsin.